3-4 tane yorum vardı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit 333.
O da diyor
Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu karşınızdayım.
ama Mike'ı bedavadan çıkartacağız.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi 49.900 pardon 49.978 kupayım.
Mike bizi ne seviliyorsa bu hayatta hepiniz sevilmişsiniz arkadaşlar. Ümidinizi kaybetmeyin. Hop geldik.
Bugün yani bu maçta 50k olacağım cidden yani.
Polis arayı kalabalık yapıyorlar ya, insan gıcık alıyor.
Yani oyundaki hedeflerimden birini başaracağım bugün.
Tahmin edeceğim motorun 20 bin dolarlık bir fatura çıkar da biz bunun aracı insan aracı tamir edelim.
Yani kanala abone olup video like atmayı unutmayın, hemen başlayalım. Arkadaşlar şu an son 22 kupa kaldı. Şu an son iki maçım yani.
Ama biz zaten soygunda para kazanacağız ki.
Bu iki maçı kazanırsam 50.000 kupa oluyorum.
Birinci renk hangisi olsun? Gözüm kapalı yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Bakalım arabanın rengi ne çıkacak.
Siz kaç kupasınız yorumlara yazın bu arada.
Gözüm kapalı bu rengi seçtim. İkinci rengi de gözüm kapalı seçeceğim.
Bir de hazır yorumları inmişken bir like atın, bir de alttan bir abone olun yeter.
Rengi tahmin ediyorum. Hangi rengi seçeceğim acaba?
Al.
Koyu mavi seçmişim. Böyle çık. Ne?
Düşük zekalı bir oyuncu.
Üçüncü seçeceğim.
Mala bakın ya. Cidden bir mal bu. Arkadaşlar bu arada aklımda başka bir video fikirleri falan var.
Hazır Kederli kulübe kulübe geliyorum.
Onları zamanla şey yapacağım. Yani beklemede kalın.
Alo. Bir dakika arkadaşlar, büyük soyguna gidiyorum ve galiba bir heyecan yaptım.
Evet şimdi gel bakalım babacığım.
Biraz soluklanmam lazım. Nefes alayım. Etrafa bakayım. İlk defa bu kadar büyük bir işe girişiyorum ya. Ne yapacağım, ne yapacağım? Sağa sola gidiyorum.
Durur.
Bak bunlar hep stres belirtisi. Hep götüm başım oynuyor. Bir sahip çıkanımız yok ki. Gel oldu. Parkurdan geçiliyorum galiba.
Arkadaşlar ne yaptığını sanıyor bu şimdi mal.
Dur bir dakika.
Al git şuradan, Allah Allah.
Panik atak geçiriyorum mi? Rehber.
Ve şu an son maç arkadaşlar.
Ben yapamayacağım galiba. Kendimi polise ihbar edeceğim.
Arkadaşlar şu an son maç.
Hadi alo.
Son maç arkadaşlar.
Alo.
Arkadaşlar bunu kazandığım zaman tamamdır.
Her şeyi Lester yaptı. Bizi bu işe o soktu. Biz diyorsa dur polis. Polisi arayayım. Her şeyi Lester yaptı.
Evet hadi bakalım.
Yemin ederim bizi bu işle hiçbir bağlantımız yok. Ben asla böyle büyük bir soyguna karışmak istemedim. Az önce yaptığım hareket bana
Arkadaşlar bunu kazandığımız anda 50.000 kupayız.
rahatsızlık konusunda. Ama bazen ben bile kendimi kaybedebiliyorum yani.
Evet bu arada arkadaşlar şu, hazırsanız yani daha doğrusu hatırlıyorsanız bundan bir 7-8 ay önce 30.000 kupa olma videosu atmıştım.
Bir boşluğa girdim, sırrımızı polise böyle oluyor zaten. İnsan bazen üzerine gelince böyle mahkeme
Onun üzerine tam bir yani dediğim gibi 7-8 ay geçmiş.
her şey Mike demeyecek. Direkt Mike üzerimi değiştirdim.
İşte yani 7-8 ayda yani bildiğin 20.000 kupamı ne kastım yani. Ben aslında büyük bir başarı.
Geri çıkacakmış. Merhaba kardeş.
Bir daha işte arkadaşlar o video demiştim ki hedefim yani 50k falan olmak demiştim.
Sen misin lan sen? Ben sana baba diyeceksin.
Daha doğrusu yani sıradaki hedefim 50k demiştim.
La baba de baba baba. Baba diyeceksin.
Yani önce 40k sonra 30, pardon 50k demiştim.
Baba. Baba. Baba diyeceksin.
Şu anda 50k oluyoruz. Sıradaki hedefim 60 ve 70k.
Yeter artık o göte bile.
Onları da inşallah yaparız zamanla ya.
Akşam oldu, tekrar ertesi günü geçti.
Mala bakın mala.
Bunlar ne yapıyor ya? Acele et ve üstünü değiştir.
Neyse tamam dur.
Bu kederli ve küçük hayatın en büyük günü.
Evet öyle dalmayacağım, sonra ölüyorum ya.
Bu atletle gelmiş amına koyayım.
Şöyle ananı ulan senin.
Sanki bir çalmaya gidiyoruz. Yarram kum bizi bekliyor.
Oh. Bir an korktum ya.
Şebeke hacker'ımız.
Bu kadının var ya hayatı bilgisayar başında geçiyor.
Evet hadi bunu kazandığımız anda hadi.
Bir tuşa basıyor, ülkeyi kapatıyor. Öyle bir kadın bu kadın. Pekala millet, gidelim. Saat 8'den önce tünelin girişine git. Şu an kaç? 7 dakikamız var. Tünelin girişine gideriz ya, sıkıntı değil. Birbirimizle bağlantı halinde olalım.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Kimse kimseye küfür etmesin.
Gel bakalım.
Profesyonelce davranalım.
Ve arkadaşlar 50.000 kupayız be.
Sakin olalım. Bu işin sonunda ölebiliriz ve müebbet hapse ama bu işe kalkışmasak da zaten müebbet hapis gibi bir hayatımız var.
50.000 kupayız be. Bunu da başardık hadi. Arkadaşlar 50.000 kupa oluyorum be.
Merkez olay yerindeyim. Tünelin girişinde gözlem yapıyorum.
Dur. Ve arkadaşlar efsaneviden ne çıkar yorumlara yazın.
Kamyonlar hemen bize
Daha doğrusu şu an göreceksiniz. Boş ver yazmayın. Tahminlerinizi söyleyeyim bakayım.
geldi arkadaşlar.
Ben diyorum bir kostüm çıktı.
İlk önce ne yapacağız?
Ne bu?
Bunları takip mi edeceğiz yoksa
Yakışıklı Colt. Ya kostüm çıkması güzeldi. Bari destans çıksaydı ya.
ufak hava roketiyle patlatacağız mı bunları?
Süper Ender çıktı, bu ne?
Oo.
Neyse.
Tekerlerini patlatacağız başta.
Oldum bile.
Ondan sonra da roket atacağız. Devrildiler, yarrağımı yediler.
Bu ne?
Bir panik yaparlar şimdi. Çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, profesörü gönder çabuk, kimseye haber vermeyin yoksa var ya.
Arkadaşlar
Kurşun manyağı.
şu an var ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemezsiniz.
Dik dik. Ağlama, ağlama ya da ağla çünkü hayatının son günü olabilir, tamam mı?
Sağ ol.
Tamam mı koca adam? Diz çök.
Evet arkadaşlar.
Diz çök, çöktürürüm. Diz çök. Korkmayın, korkmayın, haklısınız.
Şimdi ne yapalım?
Ağlayın, ağlayın.
Öylesine oynayalım. Zaten 50.000 kupa olduk.
Lastikleri değiştiriyorlar kamyonların. Biz buna yerine mi geçeceğiz? Bankaya ile gireceğiz.
Bu kupası mod değil mi ya?
Casey bize lazımsın. Her şey yolundaymış gibi davranman lazım, tamam mı?
Evet. Kupasız mod.
Şimdi arkadaşlar bu kamyon hareket etmediğinde bankaya bildirim gidiyor diyor. Kamyon bir dakikadır hareket etmiyor diyor.
Evet arkadaşlar şimdi. Ya bu arada arkadaşlar toplamda şu an 1000 tane, pardon 8 tane 1000 kupa karakterim var.
Biz de orada olması için depoya gidiyoruz. Rahat ol dostum. Altına sıçması gereken benim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gezegendeki en büyük bankayı soymak üzereyim.
Yani bu sıradaki hedefim ki sonra Edgar, yani değiştireceğim.
Doğru söylüyorsun.
Yani sıra sıra tüm karakterleri 1000 kupa yapacağım.
Sen sadece burada suçlulara direnmeye çalışan bir devlet memurusun. O yüzden kimsin?
Yani şu anda en yüksek kupalı karakterim 1180 kupalı Amber.
Sana karışmayacağız. Geldik.
Arkadaşlar bunu size gösterdim mi bilmiyorum ama yani gördüğünüz gibi iki tane şeytan Mortis çıktı.
Soğan sıçan Neyse abi var ya.
Yani ama şunun adı neydi?
Her şey yolunda
He, parlak Mortis. Parlak Mortis çıksa aslında çok daha mutlu olurdum arkadaşlar ya.
Trafik çekiyor.
Yani ne bileyim. Ne bileyim.
Sıkıntı yok. İçeri sızdık.
Sağ ol.
Bu adamı öldürmemiz gerekebilir.
Sağ olun.
Şunu var ya, çok zeki birine benziyor.
Beyler.
Vur adamı.
Evet arkadaşlar bir maç, kaç maç atalım.
Aynen, çaktırma sakın bizi ihbar etme, eminim ölürsün. Araya gidersin sanki senin paranmış gibi davranma, bankanın parası. Hadi dostum.
Evet. Bu ne arkadaşlar gelen kutusundaki?
Söyleyeceğimiz kişi banka, sen değilsin yani.
Ya bu çocukla mal mal şey yapıp duruyor ya.
Burada bak abi, bu bankanın var ya, biz şeyli elemanıyız.
Ben bu çocuğu atarım kulüpten he. Neyse.
Sigortamız da yatıyor.
Güzel baba, bu da benim tipimde 15 senedir reklam.
Arkadaşlar neyse girelim gitsin. Neyse gir gitsin hadi.
Sekerteler geliyor.
Birkaç maç atalım arkadaşlar, hemen videoyu kapatmayayım.
Bu bankanın müdürü mü acaba ya? Çok çünkü bir yukarıdan bakıyor insana. Rahatsız oldum. Yöneticiymiş ha. Ben onu yöneteceğim birazdan.
Bu ne lan? Hı.
Bak sen çok tedirginsin. Kafanı çok sallıyorsun. Seni uyandırma. Her şey yolunda devam
Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmıyorum da bu ne de bunun sebebi çünkü yani atacağım videoları hazırlıyorum yani.
Çocuk Alfa.
O yüzden uzun süredir videolar gelmiyor.
Çaktırma. Hayat çok güzel değil mi abi? Yönetici olmuşsun. Kafa rahat. Aslında rahat değil çünkü birazdan kafan dağılacak. Toplama takımı burada.
Şu an gol yedik yüksek ihtimalle de.
Uuu.
Evet.
Kasaya bak, lanet olsun ya.
Vallahi şu anda çok şey yapmıyorum yani ya. Ama taraf etmiyor.
Oğlum biz direkt dolara şu kasayı çalsak zaten kasa milyon dolar değerinde.
Beni kim başkan yaptı lan?
Şifre nedir?
Neyse. Gel bakalım şurada bir fake mainlik yapmaz mıyız?
Tedirgin yapma, eli nasıl çalışıyor? Bırakma bunları, indirek mi Trevor?
Yaparız.
3 deyince. 1.
Şuraya bir kırmızı kart gösterelim. Ya geri zekalı ya.
Bunlar direkt
Harbi diyorum salak bu.
ben de direkt altınlar çıkacak zannettim.
Her neyse.
Bunlar altın mı lan bu kutuların içindekiler?
Hadi bakalım.
Altınlar nerede?
Hiperim de dolmak üzere. Bir vuruş sadece.
Oy. Sapsarı. Buraya bakıyorum da lüküs bir hayat görüyorum.
Klon bu.
Altınları aldık, yüklüyoruz. İnsan böyle bir arabayı taşırken bir külçe altın koparsa kim görer?
Ah be, hiper boşa gitti.
Öyle değil mi?
Bir de zaten yedik golü, önemli değil.
Ölçen dedeme bakmayın, külçesi milyon dolar değerinde.
Her neyse o zaman arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Banka.